Merhaba, ben Sevilay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere burgu modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Bakın, burgu modelini yaparken ben iki sıra haroşa ördüm. Burgu modelini yaparken özellikle dikkat etmeniz şey, gereken şey kenarlarında mutlaka düz ilmekleriniz olsun. Bakın ben dört tane düz yaptım, dört tane ters yaptım, sekiz tane düz yaptım, dört tane yine ters yaptım. Bunu iyi ayarlamanız gerekiyor burgu modelinizin daha iyi durması için. Bakın ilk dört ilmeğimi ters yaptım. bir, iki, üç ve dört. Bakın ben burgumu e, dörder ilmek üzerine kuruyorum. dört, e, bunu iki de yapabilirsiniz, üç de yapabilirsiniz, dört de yapabilirsiniz.
Su dedi, su dedi.
Tamam teyzeciğim, tamam teyzem, gele, geleceğim ana kurban geleceğim.
Ders, bak.
Bakın ilk dört, öndeki dört ilmeğimi çıkarttım. Öne arkadaki dört ilmeğimi alıyorum. Daha sonra önde olan ilmeklerimi arkaya, arkada olan dört ilmeğimi öne çıkarttım. Bakın iki, üç ve dört. dört ilmeğim öndeydi, arkaya gitti. Arkadakiler öne geldi. Bakın. Yerlerini değiştirdim ve şimdi örmeye başlıyorum. Bakın bu arkadaki dört ilmeğim öne gelmişti biliyorsunuz. Onları örmeye başlıyorum. iki, üç ve dört. Bu arkadaki ilmeğimdi. Öne getirdim. Bakın öndeki ilmeklerim arkaya gitmişti biliyorsunuz. Şimdi onları örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın burgum oluştu. Daha sonra kenardaki e, dört ilmeğimi örüyorum. üç ve dört. Bakın burgum oluştu. Sizler de görüyorsunuz. Sonrakini de sizlere tabii ki de göstereceğim. Bakın. Bu benim öndeki ters olan ilmeklerim arkada düz oldu.
Burgu yapmak için kullandığım sekiz tane düzüm vardı biliyorsunuz. Arka yüzünde onlar ters oluyor. Şu anda onları örüyorum. Ters bir şekilde ördüm. Bakın sekiz ilmeğimi önde düz, arkada ters bir şekilde ördüm. Ve öndeki terslerimi düz bir şekilde ördüm. Arkada, öndeki dört ters ilmeğim bu. Arkada düz, önde ters bir şekilde örüyoruz. Bakın bu sekiz tane düzüm burgu yapmak için kullandığım. Şimdi onları örüyorum. Biliyorsunuz onları da önde düz, arkada ters bir şekilde örüyoruz. Ördüm bakın. Burgum çok bariz bir şekilde görünmeye başladı zaten. Daha ilkinden görünmeye başladı. beş, altı, yedi ve sekiz. Daha sonra dört tersim vardı ön yüzümde. Arkada o düz oldu.
Çişim geldi.
Burgu için kullandığım sekiz tane düzümdü. altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç ve dört. dört tane tersimi de yaptım. Şimdi örgümüzün ön yüzünde tekrar burguyu nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. sekiz, dört. Bakın tekrar burguyu nasıl e, yaptığımı, nasıl oluşturduğumu sizlere anlatacağım. Şimdi göstermiştim zaten, tekrar göstereyim. Bakın öndeki dört ilmeğimi çıkarttım. dört ilmeğimi öndekini arkaya, arkadakini öne alacağım. Bakın şu anda öndeki ilmeklerimi sayıyorum. Bunu herhangi bir ayraçla kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yapamam diyorsanız herhangi bir ayraçla kullanabilirsiniz.
Bakın arkadaki ilmeklerimi öne aldım. Onları örüyorum önce. bir, iki, üç ve dört. Daha sonra önden arkaya götürdüğüm ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. dört. Bakın burgu nasıl oluştu gördünüz mü? Bu şekilde burgunuzu oluşturuyorsunuz. iki, üç ve dört. Örgülerde burgu oluşturmak bu kadar kolay işte. Bakın. İkinci burgumu da yaptım. Sizlere nasıl yaptığımı da gösterdim. Örgülerde ikili burgu bu şekilde oluşturuluyor. Şimdiden örmek isteyen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.